Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün PS3'e yeni güncelleme çıkmış galiba. PlayStation Network'a giriş yaptığınızda gördüğünüz gibi yazılım güncellemesi gerekli diyor. Sistem güncelleme bölümüne girdiğinizde internet ortamından kesinlikle zaten güncellemiyorsunuz. Biz normalde depolama ortamından güncelleme yapıyoruz. İnternet ortamından giriş yaptığınızda gördüğünüz gibi 4.89 güncellemesi burada gözüküyor. Veri bulunamadı uyarısı veriyor. Bu hem cihazlarda güncellemenin kapalı olmasından kaynaklanıyor. Ama cihazınız CFW yüklüyse arkadaşlar güncellemeyi yapacaktır. Güncellemeyi yaptığınız zaman da oyunlarınız çalışmayacak. Güncellemede acele etmeyin. Şimdi internette araştırma yapacağım. Eğer 4.89 güncellemesi kırıldıysa bunu sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Biz de kendi cihazımıza yükleyeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.